Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Başlıktan da anladığınız gibi bugün sizlere yeni tavşanımı göstereceğim. Ee, tavşanın bu arada iki ismi var. Biri Boncuk, biri Martin. Ee, genelde evdeki, evdekiler Boncugum diye sevdiği için hayvanı adı Boncuk ve e, Martin olarak kaldı. Görüyorsunuz çok hareketli ve masayı çok seviyor. Yani böyle özellikle şu köşeye çok fazla gidiyor. Ee, bugün de e, onunla sizi tanıştırmak istedim. Şu an biraz stresli çünkü çok ışık altında. Normalde bu kadar ışıkta kalmıyor. Ben video çekmek için ışıkları açtım. Bir de bu masada ayakları kayıyor. Görüyorsunuz ayaklarının altını. Şöyle elime alayım. Hayvana dokunurken çok korkuyorum ama size göstermek istiyorum. Instagram'da göstermiştim zaten. Şöyle bir şey. Lop tavşan diye geçiyorlar. Ayaklarının altı şöyle olduğu için masada kayıyor. Ama gerçekten çok <clears throat> tatlı bir şey ve e, çok seviyorum. Orada tırnağımı o yaptı. Normalde kemirme huyu çok fazla yok. Ama acıkınca kemiriyor. Ama çok fazla yemek vermemeye çalışıyoruz çünkü çok fazla yiyor gün içerisinde. Ve acıktığında kemiriyor. Kemirdiğinde biz anlıyoruz ki acıkmış ve birazcık yemek veriyoruz. Görüyorsunuz çok hareketli kendisi. Böyle parkur yapmayı seven bir hayvan. Gel. Tutmaya gerçekten kıyamıyorum yani canı yakacağım diye. Çünkü böyle bir tüylü olduğuna bakmayın, aslında çok küçük bir şey. Tüyleri onu büyük gösteriyor. Şu an yaklaşık iki aylık sanıyorum ki, ben de bilmiyorum tam olarak. Yani küçük bir şey. Kulakları falan çok tatlı. Anam tutamadım. Ee, onun haricinde şöyle kamerayı biraz yaklaştırabilirsem şöyle göstereyim size. Aslında kedi istiyordum ben. Ama yani kediden ne ara tavşana geldi olay ben de bilmiyorum ama ta- kedi de alacağım. Gitti bu arada. <laughs> Gel bakalım buraya. Şeyin üstüne çıkıyor. Orada bilgisayar var, bilgisayarın üstüne çıkıyor. Çok seviyor parkur yapmayı. Özellikle şu köşeye bayılıyor. Ben neden anlamıyorum ama benim bir tane daha tavşanım vardı. O çok küçük olduğu için onu da paylaşmıştım. O cüce tavşandı. Kamerayı ayarlayamıyorum orada. O e, bayağı küçüktü. Orada cidden kamerayı <laughs> ayarlayamıyorum, pardon. O bayağı küçüktü. E, cüce tavşanları altı aya kadar falan annesinden ayırmamak gerekiyormuş. Aldığımız yer bize bunu söylememişti. Biz birazcık internetten araştırdığımızda bulduk. İşte veterinere gittiğimizde söyledi, biraz hastalanmıştı. Ondan sonra biz onu geri yolladık. Onun yerine bunu aldık. Bunlar yaşayabiliyormuş. Bu da ilk geldiğinde biraz hastalandı. İlaç verdik. Şu an gayet keyfi falan yerinde. Eve geleli çok fazla olmadı. iki üç gün falan oldu sanıyorum ki. Ama dediğim gibi çok hareketli bir şey. Yani böyle durduğuna bakmayın. Ben bunu yere koyduğumda hop orada hop burada yani <laughs> gerçekten. Ama şöyle size göstermek istiyorum. Kemirecek mi bakalım? Bakın.
Masayı gerçekten çok seviyor bu arada. Bayılıyor masaya. Sürekli garip garip <laughs> sesler çıkartıyor, anlamadım neden. Size şöyle bir daha yakından göstereceğim. Videoda çok uzun olsun istemiyorum ama. Şöyle. Tutarken iki parmağımı şöyle elinin arasından geçiriyorum kollarının. Ee, direkt karnından tutup durmuyor yerine. Karnından tutup şöyle kaldırdığınızda karnına ve göğsüne baskı uygulamış oluyorsunuz ve canı yanıyor hayvanın. Ama şöyle kollarından tutup bir de altından tutunca canı yanmıyor. Elde durmayı pek seven bir şey değil bu arada. O yüzden elime çok fazla alamıyorum ama <laughs> şöyle göstereyim size tipini. Çok tatlı bir şey. Kameraya bakıyor sanırım şu an. Kulakları falan acayip güzel bir şey. Böyle yumuşacık, pofuduk bir şey aynı zamanda. Ee, size de dediğim gibi yeni tavşanımı göstermek istedim. Çünkü merak ediliyordu. Instagram'da paylaştım. Size de göstermek istedim. Acayip tatlı bir şey şu an. Yani daha ne desem bilemiyorum. Çok seviyorum. Ama bunlar çok fazla büyüyor. Yani büyüyünce ne yapacağım bilmiyorum. Yani kedi gibi bir şey oluyor büyüdüğünde. Ee, eğer bakamazsak evde bilmiyorum. Ya ayrılamam da şimdi ben bu hayvandan. Ee, o yüzden mecbur bakacağız. Kemiriyor bu arada. Bakayım. Şurayı kemirdi. Tırnaklarımı kemirdi. Yani oje aslında onun için zararlı olabilir ama elime aldığımda yani durduramıyorum. O yüzden sanırım artık oje sürmeyeceğim. Çünkü zararlı olabilir onun için. Çok tatlı bir şey. Sonra şöyle son kez bir daha göstereyim. Sonra bir daha almayacağım elime. <laughs> Tamam, sakin ol. Şöyle. Acayip minnoş bir hayvan. Umarım elime tuvaletini yapmaz. <laughs> Tamam, bırakıyorum. Ne yaparsan yap be. Şu köşede ne var ben gerçekten çok merak ediyorum. Öteki de oraya çok gidiyordu. Hatta onun burada fotoğrafı da var. Eğer unutmazsam şuraya bir yere eklerim. Şuraya acayip derecede çıkıyor. Hatta öbürünün direkt fotoğrafını da ben buraya koyayım. Arasındaki farkı göreceksiniz. Bak şimdi şurayı kemir. <laughs> Hayır, onu kemirme, o elektronik bir şey. Parmağımı kemirebilirsin. Yani dediğim gibi böyle bir evcil hayvanım oldu. Bu benim ee, sanıyorum ki üçüncü evcil hayvanım. Bundan önce balığım olmuştu, muhabbet kuşum olmuştu. Bir ara kedim olmuştu ama o yani öylesine aldığımız bir kediydi zaten. Sokakta bulduk, aldık, sahiplendirmek için eve almıştık. O sayılmaz o yüzden. <laughs> Onun haricinde bu benim üçüncü gitti ya. Şöyle elimde çekmek <laughs> istiyorum. E, şu köşede ne buluyorlar ben gerçekten anlamıyorum ama her gelen bir buraya giriyor. Bakın şurada şurayı kemiriyor sanıyorum ki şu an. Ne yapıyor bilmiyorum ama umarım videomu beğenmişsinizdir. Tavşanları da videolarda bol bol göreceksiniz. Çünkü ben işte böyle kalem inceleme falan yaparken muhtemelen tavşan masanın üstünde olacak. Hani orada burada gezer sürekli. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, çok tatlı bir şey. Daha fazla e, videolarda görmek istiyorsanız yorumlara <laughs> yazabilirsiniz. Dağıttı buraları hep. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şöyle son <laughs> kez göstereyim. Bayağı dağıttı buraları ama Olsun, toplarım. Çok seviyorum ya. Çok tatlı bir şey. Minnacık bir de. Kanalıma abone olmayı dediğim gibi unutmayın. Daha fazla tavşanla videolar istiyorsanız beğenebilirsiniz videoyu. Oradan anlarım ben. Ee, hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.